Emeğini baktım fikrim para, gümüş altın yerime kara. Artık yaptım gitti gençler, kafayı taktım intikama. Varlığın baktı değil mi sana? Hip hop artık bitti sana. Her kim varsa duysun çalar telim arka pilli kara. Tüm politisyenlerin gökleri yaptı şimdi tamam. Farkımız yok hapishanelerde yatmış birlik ama. Biz başını kalanlarız kendine farklı kimlik ara. O çok sevdiğim bol pantolonunu haydi şimdi bana. Seyrettirip durdu basın aynı filmi sana. Kolay şöhret kolay kazanç. Şansın gitti zarar kaldı. Zeki sanar kendine herkes çok iyi tamam. Kalıba sığmaz fakat patlar torpil kadar anca. Benim işim dakika bir gol bir, o yüzden kompleks zaman beyinli kaç tepki varsa bitti çok sillada. Yok bir sana bu pastana pay. Üzülme dik bu salak. Adımı anla yoksa hidra. Üstüne dik bu salak. Siz tuttunuz paşamlar. Titreceksiniz ben topun başında hacı. Siz de bitireceksiniz. Fırsattan istifade. İpimi çektiniz Türkçe rap bir yere gelsin istiyorsanız üreteceksiniz. Şekliniz ve tarzınız kopya. Benim bir Konya, birçok da kalemim var senin ütopya orduların. Joker var. İlk dalaşı çok karlı bir pazartesize göre hip hop Bob Marley yok ya. Pontiac veya pembe Bugatti. Kimse hayır demez neyse eşek amına su takmayın. Konuşuyorken gereksiz bilgiler iyi ve kibar yoldan değil. İdolüm Fuat. Bu takvimle milat benim. Terim eder sadece siyah tenim yok merak ilham benim serap görmüyor sizinki yanaklar söz yazma çabası. Olup gittiğiniz savaş bu. Bu bir emir dedirtecek mikrofonları elini çek. Bugün intikam günü yeni mezar yeni çelek. Hip hop için yaşayacağız, plakları çevireceğiz. Gerekirse külahları değişeceğiz. Bu bir emir, mikrofonlar elini çek. Bugün intikam günü yeni mezar yeni çelek. Hip hop için yaşayacağız, plakları çevireceğiz. Gerekirse külahları değişeceğiz. Kimin umurunda acaba 9 yıllık mücadelem? Benimden önemli durum güncellemem. Tüm caddeler biz gibilerle doldu. Beyin hücrem veren internetten dolayı dostlukların incelmeden koptu. Üçgen gören korktu. Subliminal mesaja anlam veremiyordu toplum. Devlet bankalarına hortum, kargalarına sordum. Felaketin tek sebebi ceylan derisi koltukta. Yönetmekten aciz yöneticilerden oluşan oldu. Ya filmin punchline'ına gelen akordu. Benim adım kafiye oldu. Kendinden emin sözler çare tükendiğinde doldu. Hüsranın tam eşiğinde yeni nesil ve ritimler. Dizilerle gençlerin beynini bitirdiler. Eğittiler, sonra sokağa gösterdiler ellerine. Delirttiler çocukları ve delirttiler anneleri. Çoban mısın hasımlarımın bildikleri tek hamleleri. Bir kahraman olmak istiyorsan emin ol öldürürdüm sizin Kral kendisi değil sen hazinesi. Ne yazık ki bulmazsan da teni yok. Beyaz giymesin hiç kimse. Şehir eski çocuk ama bu king size'ın yenisi. Benden yukarıdaysan bil ki doğru terazidesin. Magazin dönen furya dedikoduyla çalkalanır. Yeni bir villa derdinde sen düşün çay paranı. Ay kararır, güneş batar, rengi solar Ankara'nın. Hip hop'a laf eden herkesin iPod'unda şarkı vardır. Çok tatlı canım dili bu, seni yoldan çıkarır. Çağı getirdik beni biraz bir karıncanın derdin mutluluk yanında hiç çocuklar haklı. Haykırdılar vardı anne ben çadırda yapmayacağım. 2, 3, 4. Bu bir emir, dizüstü çök, mikrofonla elini çek. Ses ver. Plakları çevireceğiz. Külahları değişeceğiz. Bu bir emir, mikrofondan elini çek. Yeni mezar, yeni çelenk. Plakları çevireceğiz. Gerekirse hasımlarla külahları değişecek. Yeah. Türkçe, sen de ne? Türkçe, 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 Türkçe. Süpersiniz.